Gözler üstünde. Gerilim havada. Herkes doğruyla yalan arasında sıkışmış.
Eşref aldı Nisan'ı, çıktı kalabalığın arasından. Gözlerin önünde koptu fırtına, sessizlik battı zamana. Dinçer bunu fırsat bildi, oynadı kirli planlarına. Nisan'ı adım adım çekti kendi karanlık oyunlarına. Manipüle eder sözleriyle, uzak dur ondan diye fısıldar. Kendi çıkarına döker her duyguyu, her bakışı, her adımı. Ama bu kez Eşref'in sabrı kalmadı taşı taşımaya. Yüz yüze geldi Dinçer'le, yandı sahne, döndü kavga masaya. Gerilim yükseldi, iki ateş iki nefes arasında. 22. bölümde biriktirilen öfke patladı sonunda. Bir adım yanlış, bir nefes eksik. Bu savaşın ortasında kim haklı, kim haksız belli bile değil.
Aynı rüyada kaybolan kaderler, bir adım yanlış döner her şey tersine. Nisan'ın kararı, Eşref'in öfkesi. Bu hikayede herkes yürür kendi gölgesine.
Diğer yanda Tufan ateşe benzin döküp yürüyor karanlıkta. Kadir yetişmeye çalışır ama Tufan'ın her adımı tuzakta. Yansız hareketleri gömer operasyonu sisli bir uçuruma. Bir yanlış hamle yıkar bütün emekleri, gömer umutları yarına. Gürdallar ailesi saldırı sonrası düştü Tufan'ın peşine. Bu kovalamaca döndü bir oyuna. Kim av, kim avcı, kim düşer, kim kalkar, her şey belirsiz. Kader karanlık bir zar. Eşref Rüya'nın fragmanı bile kıvılcım çaktı ekrana. Eşref Dinçer restleşmesi, Nisan'ın kararı. Yeni bölümde kalpler titrer, nefesler sıkışır. Çarşamba gecesi ekran fırtına gibi karışır.
Bu şehirde herkesin bir sırrı var. Her karar bir yara, her nefes bir duvar. Nisan nereye dönerse dönsün, bir taraf mutlaka yanacak bu yangından.
Aynı rüyada kaybolan kaderler, bir adım yanlış döner her şey tersine. Nisan'ın kararı, Eşref'in öfkesi.
Bu hikayede herkes yürür kendi gölgesine.
Gecenin içinde yol uzar. Her adım bir hesap. Avcı mı? Av mı? Her şey bir anda değişir.